Sevgili Namık Kemal İlkokulu ailesi, e, sayın yöneticilerim, sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlere deprem sonrası öğrencilere uygulanacak psikososyal destek programını tanıtmak istiyorum. E, bu program daha önce aslında pandemi sürecinde bizim hakim olduğumuz bir program. Uygulamıştık. E, fakat e, Düzce özeline tekrar e, güncellenerek bakanlığımız tarafından yayınlandı ve bizlerle paylaşıl-, paylaşıldı. E, burada bildiğiniz gibi e, psikoeğitim süreci sadece öğrencileri değil, öğretmen ve velileri de kapsamakta. E, fakat e, sınıf öğretmenlerinin uygulayacağı kısım e, sadece öğrencilere yönelik olacak. Bizler e, rehberlik servisleri olarak hem veli hem de öğretmen sunumlarını e, yürütmekle sunum, e, sorumluyuz ve bunları tamamlamak üzere e, çalışmalara başladık. E, üç tane öğrenci oturumu uygulayacaksınız arkadaşlar okullar başladığında. E, burada önemli olan nokta e, oturumlara önceden iyice hazırlanmanız. Çünkü üç oturumumuz var ve e, içerisinde birkaç tane etkinlik var her oturumun. Ve iki hafta içerisinde okullar başladığı andan itibaren iki hafta içerisinde e, peş peşe olmamak kaydıyla uygulayabilirsiniz. Daha önceden de zaten salgın hastalık sürecinde e, uygulamıştık. Pazartesi, çarşamba ve cuma olarak belirlemiş ve bütün okul aynı anda uygulamıştı. Ve tabii ki siz sınıf e, özelinize göre günleri planlayabilirsiniz. E, ricam e, kesinlikle iki hafta içerisinde peş peşe olmamak kaydıyla uygulamanız. E, hepiniz aslında biliyorsunuz neden bunu uyguluyoruz. Çocukların aslında bu zorlayıcı yaşam olayından sonra e, aslında kendi normal, e, yani psikolojik tepkilerin normal olduğunu onlara hissettirmek ve bu konuda onların okul ortamında bunu, e, duygularını paylaşmalarına teşvik etmek, paylaşmalarını sağlamak. Çünkü paylaştıkça e, bu durumda nasıl başa çıkabilirim, olumlu anlamda nasıl bunu, e, bunu göğüsleyebilirim şeklinde fikirler ediniyorlar ve e, kendi güçlü yönlerini keşfediyorlar. Program aslında bunu hedefliyor ve e, özellikle okulla e, birliğini güçlendirmek. Sadece aile ortamında kaldıklarında biliyorsunuz daha fazla travmaya maruz kalabiliyorlar. E, biz sosyal olarak birbirimize destek sağlayacağız bu programla birlikte inşallah. O yüzden e, özellikle bizden e, müşavirlik isteğinizi devam edebilir. E, bu süreçte uygularken öğrencilerinizle ilgili danışma, danışmak istediğiniz bir durum olursa da danışabilirsiniz. E, ama uygulamak sizin e, sorumluluğunuzda ve kesinlikle sınıf ortamında bu güven ortamını ve gizlilik ortamını sağlamak sizin sorumluluğunuzda. E, tabii ki okul müdürümüz bu sürecin yürütülmesinden sorumlu. Bunun dışında gerekli düzenlemeler tabii ki e, sağlanacak. E, ve e, bizler veli ve öğretmenlere, sizler de öğrencilere bu oturumları e, tamamlayacaksınız.
Burada önemli olan nokta arkadaşlar süre, bunu söyledim, gizlilikti ama önemli olan bir diğer nokta da şu: bütün çocukların aslında paylaşım yapabilmesini sağlamak, kendi duygu ve düşüncelerini anlatabilmelerini sağlamak. Tabii ki anlatmak istemeyen öğrenciler varsa çok zorlamamamız gerekiyor ama anlatmaları için teşvik edip bırakabiliriz. Anlatmak isteyen varsa da zaman kaygısına gitmeden, teneffüs olduğu vesaire gibi bir durum olmadan her çocuğun kendini anlatmasına imkan tanımak ve böylece güçlenecekler zaten otomatik olarak. Ve önemli olan zaten çok fazla etkilendiğini düşündüğünüz öğrenciniz varsa da bize yönlendirmeniz. Biz de gerekli özel desteği sunacağız zaten rehberlik servisi olarak. Ayrıca da özel eğitim öğrenci, özel eğitimli bir öğrenciniz varsa da e, görsellerle ve oyuncaklarla etkinlikleri destekleyebilirsiniz. E, bazı durumlarda tekrar edebilir, daha açıklayıcı olabilirsiniz. E, katılım konusunda teşvik edici olabilirsiniz. Zaten sınıf yönetiminde siz bu konularda oldukça deneyimlisiniz. E, anlatmak istemeyen diğer öğrencileriniz olursa da çizdirip ya da farklı şekillerde ifade etmelerini sağlayabilirsiniz. Okul öncesi ilkokul düzeyinde uygulayacağımız konular: duyguları ve düşünceleri ifade etme, normalleşme, rahatlama ve gevşeme yöntemleri, güçlü yanlar, sosyal destek kaynakları, olumlu baş etme yöntemleri, geleceğe yönelik olumlu bakış açısı geliştirme ve etkinliklerimiz okul öncesinde ve ilkokulda olmak üzere e, her oturumda farklı farklı olarak planlanmış e, ve sayfalarca e, eklerle, e, işte yönergeleriyle adım adım yazılmış arkadaşlar. Onları P D F olarak atacağım. E, sizden istediğim e, kesinlikle e, hafta sonu etkinlikleri iyice okuyup hazırlanmamız e, sınıfta rahat bir şekilde uygulamamızı sağlayacaktır. Bu konuda zaten gerekli özverici, özveriyi göstereceğinizi düşünüyorum. Kolaylıklar diliyorum. E, umarım birbirimize destek olarak bu süreci atlatacağız. İyi akşamlar.